Belediye Başkanı Sedat Pekel, Engelliler Koordinasyon Merkezi'ni ziyaretinde yaptığı konuşmada her sağlıklı insan bir gün engelli adayı olabilir. Engelli vatandaşlarımıza belediye olarak her türlü maddi manevi desteği veriyoruz. Sahil Parkı'na büyük bir engelli parkı oyun alanları yaptırdık. Engelli ailelerle her yıl Dünya Engelliler Günü'nde dayanışma yemeği tertipleyip bir arada oluyoruz. Engellilerin engellerini kaldırmak için çalışıyoruz dedi. Pekel ayrıca üç Aralık Dünya Engelliler Günü'nde farklı bir tiyatro etkinliğini Bandırmalılarla buluşturulacağının da müjdesini verdi.
Ben istiyorum ki artık Bandırma'daki bu gençlerimiz, insanlarımız ortaya güzel şeyler koysunlar. Oyunları kendi yazsınlar, oyuncular kendileri olsun. Tak, sıkıntı olursa ben bile onlara katılabilirim. Ama baktım ki bu sene geçen yıl olduğu gibi çok sınırlı sayıda bu arkadaşımız bu projenin içinde yer alıyorlar. Ha dedik zaman da dar. Ben burada açıkça ilan ediyorum. O tiyatronun da bedelini biz ödeyeceğiz Bandırma Belediyesi olarak. Yani engeller tek tek birer birer kalkıyor ama kaldırma konusunda önce kendinize inanmak, güvenmek zorundasınız.
C H P Milletvekili Namık Avuçça da Bandırma Belediyesi Sosyal Demokrat Belediyeciliğini birçok konuda gösteriyor, çok önemli adımlar atıyor dedi.
Genel Başkanımla birlikte Bandırma Engelliler ve Engelli Aileleri Dayanışma Derneği'nin Ana Muhalefet Partisi Genel Başkanı ile bizim Genel Başkanımızla orada yaptıkları işlerle ilgili bir Bandırmalı olarak, bir Balıkesirli olarak gerçekten gurur duydum. Neden gurur duydum? Engelli olmayı hayatın bir gerçeği kabul ederek engelleri aşmak ve kapalı kapılar ardından yaşamı paylaşmak adına gösterdikleri insani çabayı ve kendilerine olan özgüvenleri karşısında gurur duydum ve onlarla her zaman bu çalışmalarından dolayı arkalarında destek olacağımız konusunda da inancımız tam.